Herkese merhabalar, ben Herawler W. Bugün size başlıkta da gördüğünüz gibi online olarak şeffaf bir P N G nasıl hazırlanır bunu göstermeye çalışacağım. Ben bunun için pixlr nokta com'u kullanıyorum. Videonun açıklama bölümünden linkine ulaşabilirsiniz. Ee, sizin de bunu kullanmanızı tavsiye ederim çünkü Adobe Photoshop üzerinde yapabildiğiniz tüm basic işlemleri yapabileceğiniz bir alan burası. Peki şimdi P N G nasıl yapılır? Daha doğrusu şeffaf alan nasıl elde edilir? Sırasıyla bunu göstermeye çalışalım. İlk önce P N G'sini yapmak istediğimiz fotoğrafı ya da resmi seçiyoruz. Ben bunun için e, Corey Taylor için yapılmış olan Slipknot'un vokalistidir kendisi. E, bu grafiği buldum. Bunun üzerinden yapmak istedim. Peki şimdi e, bu fotoğrafı nasıl şeffafa dönüştüreceğiz? Çünkü biz sadece adam silüetini istiyoruz ve bu beyaz arka planın olmaması gerekiyor. Sırasıyla panelden dosya, yeni resim diyorum ve şeffafı yazıp aslında buradaki ön ayarları dilerseniz değiştirebilirsiniz ama gerek yok. Şeffafa tıklayıp tamam diyorum. Gördüğünüz gibi şeffaf arka planımı elde etmiş durumdayım. Hatta şunları da sizin görebilmeniz adına kapatıyorum. Peki şimdi ben, benim bu fotoğrafı buraya alıp bu beyazlıkları yok etmem lazım. Ne yapacağım? İlk olarak klavyemden kontrol A diyerek tümünü seçeceğim. Daha sonra kontrol C diyerek kopyalayacağım. Ve sonra bu alanın üzerine gelip kontrol V yardımıyla yapıştıracağım. Bu fotoğrafla işim artık bitti. Peki, hala gördüğünüz gibi arka planda bir beyazlık var ve tam olarak P N G'ye dönüşmüş değil. Peki bunu nasıl yapıyorum? Araçlar bölümünde görmüş olduğunuz fırçaya tıklıyoruz ve beyaz alanın üzerine tıklıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi istediğimiz adam silüetini kesmiş durumda. Tek yapmam gereken beyaz alana tıkladıktan sonra klavyemdeki delete tuşuyla o alanı yok etmek. Hatta şurada da var, şunu da yok edelim. Şu an itibariyle şeffaf bir arka planın üzerinde istemiş olduğumuz adam silüeti duruyor. Peki bunu P N G haline nasıl getireceğiz? E, dosya bölümünden kaydet diyorum. Bakın burada biçimi JPEG olarak yazıyor. Bunu P N G'ye çeviriyorum. Yani şeffaf olabilmesi adına ve tamam diyorum. İsmini herhangi bir şey koyarak da bilgisayarıma kaydediyorum. İşe yarayıp yaramadığını görmek istiyorsanız şuraya şu an bu hazırlamış olduğum silüeti koyarak e, size göstermeye çalışacağım ben videoyu düzenlerken. Bunun dışında bu alanla ilgili bir sorun yaşarsanız ya da farklı bir bilgi almak istiyor olursanız videonun açıklama bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Ha yok konuşma aramızda kalsın, birebir olsun diyorsanız hakkında bölümündeki mail adresime mail atabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.